Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm arkadaşlar bir önceki bölümde de söylediğim üzere oyuna yeni bir güncelleme gelmişti ve bu güncellemede Marco Polo ve Temsa'nın mıydı? Şu Temsa'nın herhalde. Temsa'nın, evet Temsa yazıyor zaten. <laughs> Temsa'nın ne denir? Lisansını almışlar. Bu niye heyecanlandım? <laughs> Neyse. Lisansını almışlar. Artık arabalarda Temsa Marco Polo yazıyor. Biraz göreceksiniz, bir araba alacağız. Ama hangisinden alsak? Hemen şuraya bir reklam attım. Evet. Garaj. Dur, terminal yapalım. Garaj. Galeri. Şimdi ne alsak ne alsak. Bakalım. Bakın şu mesela Temsa bunlar. Bakalım. Yok, Özler. Temsa'nın ismi. Mesela bir tane Marco Polo gitti. Marco Polo Paradiso G7. Bu bize var sanki ya. Ama nasıl ismi tam hatırlamıyorum. Temsa Maraton. Neyse şimdi var mı yok mu bakacağım. Şunu alabileceğim şimdilik. Evet şimdi geri gelelim. Tabii geleceğiz. Hemen otobüslerim. Hadi ya. Üf. Niye böyle? Ya arkadaş Allah Allah. Çok, evet bizde varmış onda. Neyse satalım o zaman ya. Yani bizdeki arabayı. Öyle 4-5 tane aynı arabadan var. Onları hep satmam lazım ama işte günde 3 tane fazla falan satabiliyorsunuz.
La ilahe illallah. Bizim bunların şey var mıydı acaba? Bakın. 5 plaka geçti, boş ver. Şimdi bunu da geç. O varmış, hepsi o ya. O zaman direkt hemen seferlere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Norveç'e geçelim. Ben şuradaki yerleri merak ediyorum. Buranın ismi ne acaba diye ama bakalım. Onları da bir öğrenebilirsek Türkiye'de gidelim bugün. Ama nereden gitsek? Yani 81 tane il var. <clears throat> Buradan Bayburt'tan yani. Bayburt'tan Iğdır'a gidelim. 415 kilometre. Güzel. Onayla diyelim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi seferimiz başlayacak. Bayburt Iğdır arası gidiyoruz. <clears throat> Bakalım. Hemen şöyle açalım bunları da. Tuvalet var mı ki? Tuvalet yokmuş. Yapacak bir şey yok. Sıcaklar başladığı için soğuk şey açalım, klimalı.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Rota oluşturuldu.
Bir gözlerim kapanmış ama nasıl yapıyoruz? Bugün bu bölüm bitmez herhalde. Öyle geliyor bana. Başa ileri sarmayın arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. <laughs> Tamam, sakin olun. Bir şey yok.
Sağdan çıkın.
Evet, 292 kilometre daha sabırlı yolcular. Sonra benden kurtuluyorsunuz. <laughs> Evet. Ya gözlerim kapanıyor bu sefer şey oluyor. Sonra orada kaza yapıyoruz işte. <clears throat> Hop bakın kaza yapıyorduk yine. Son anda yırttık yani. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 172 kilometremiz kalmış.
Aynen öyle. Hop. Her araba gelse kaza çıkacak. Evet. Bir servis de yakın değildir artık şimdi. Ne yapacağız bilmiyorum bakalım. Dur. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aracımız biraz bozuk. <laughs> Biraz o yüzden hani çok şey olmasın diye geldim. Yani çok değil yani, bir 50 kilometre <laughs> mesafe. Yani kaçırdınız ama olsun. Evet. Şimdi 33 kilometre kalmış. Ha, şu dörtlüğü kapatalım artık. Ya arkadaşlar bilmiyorum siz oynuyor musunuz bilmiyorum ama ben bu oyunu oynarken ne bileyim ben kendimi gerçekten <laughs> öyle gerçekten böyle araba kullanıyormuş gibi hissediyorum bazen. Hani bilmiyorum yani sizler oluyor mu gerçekten de. <laughs> Veyahut da bu normal mi acaba? Çok onu. Ya bazen gerçekten böyle bu hissiyatı veriyor. Hani sanki gerçekten araba kullanıyormuşsun veyahut da işte gerçekten otobüs uzun şehirler arası otobüs kullanıyormuşsun gibi bir hissiyat veriyor gerçekten de. Bilmiyorum yani. Sizde de oluyor mu acaba? Oynayan varsa yoruma yazabilirsem sevinirim yani. İtfaiye.
Hop vallahi girdik. Bu arada benim hatam oldu. <laughs> O taksinin çıkışını gördüm ben orada <laughs> yine ama artık. Peronumuz neresi? Ha, burası herhalde yok. Ha şurada. Tamam. Buyurun efendim. Bir dakika, man diyor lan bu. Lan biz Allah Allah, biz Marco Polo ile girmiş miydik bu işe ya? Ben daha yeni fark ettim. <laughs> Bir video boyunca. Allah Allah, biz Marco Polo ile <laughs> girmedik miydi bu videoya? Neyse. Bir <laughs> şeyimiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla bu videodan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.